Evet, güncelde M H P Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık'la sohbetimize devam ediyoruz. İlk bölümde genel bir tablo çizdik tabii. Şimdi yedi Haziran seçimleri sonrasında dikkat çeken noktalardan birisi de Suruç'un ardından e, terör örgütüne yönelik operasyonlarda da ciddi bir artış var. E, terörde verdiğimiz kayıp sayısında da çok ailenin canı yandı, çok şehidimiz oldu bu süreçte. E, neden arttı sizce terör? Yani e, dediğiniz gibi işte bu çözüm süreci, İmralı süreci nasıl adlandırırsak adlandıralım buzdolabına kaldırıldı denildi. E, ne durumda gidiyordu? Yeniden başlamalı? Ne yapmalı?
Şimdi tabii bu terör örgütünün bu noktaya gelişinin arkasına bir bakmak lazım. Şimdi iki bin iki yılında sadece yılda altı şehitle, o da mayın ve benzeri patlamalardan dolayı, direkt çatışmadan dolayı teslim alınan bir Türkiye'yi son on iki yılda yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinin anlayışı bugünlere getirdi. Bugün günde yüzün üzerinde şehit vermeye başladık. Ya da onda, on altı, yirmi, ortalama her gün iki. Son döneme baktığınız zaman son iki ayda ortalama iki şehit verir hale geldik. O sivil vatandaşı bunların dışında tutuyorum. Yaralılar hariç, olay sayısı hariç. Şimdi bunun da özellikle iki bin dokuz yılı bir Ağustos tarihinde Beşir Atalay, o günkü Sayın İçişleri Bakanı'nın koordinatörlüğünde başlatılan adının önce Kürt açılımı, sonra Demokratik açılım, arkasından Milli Birlik ve Beraberlik Kardeşlik Projesi, arkasından çözüm süreci gibi isimlerle bugüne kadar ambalaj değiştirerek Türk milletine sunulan projenin mahiyetine bakmak lazım.
Kardeşlik projesi.
Bu projenin mahiyeti terör örgütünün kendi bulunduğu alanda mevzi kazanması, lojistik desteğinin artırılması, güçlenmesi ve muhtemel bir çatışma anında da terör örgütünün güçlü kılınmasına sebep olacak bir içeriğe bağlı. Defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu çözüm süreci dediğiniz Milliyetçi Hareket Partisi'nde yıkım projesi ve çözüm çözülme süreci olarak sürekli tekrarladığı bu projenin derhal bırakılıp terör örgütüyle müzakerenin değil, mücadele yöntemlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgisi dahilinde derhal uygulamaya konması yönündeki tekliflerimiz, taleplerimiz, uyarılarımız ne acıdır ki A K P hükümetleri tarafından kulak arkası edildi, duyulmazdan geldi ve bugün ortalama her gün iki şehit verecek bir noktaya gel- taşındık. Sebep yedi Haziran seçimleri. Eğer yedi Haziran seçim sonuçları A K P'nin tek başına iktidarda kalmasına yol açacak şekilde tezahür etseydi, bu P K K A K P kardeşliği, sevişmeleri, güzel güzel görüşmeleri, müzakereler, İmralı, Kandil, H D P, A K P arasındaki turlar devam edecekti. Hiçbir şey yokmuş gibi milletimiz uyutulmaya devam edecekti. Ama yedi Haziran seçimleri A K P'nin tek başına iktidardan e, götürülmesine yol açacak bir tablo ortaya çıkınca, ortaya koyunca A K P'nin rol büyükleri oturdular, düşündüler. Şimdi bu tablo koalisyon gösteriyor. Bir koalisyon kurar isek tablo belli. A K P, H D P yan yana geldiği anda kendi seçmenine bir şey anlatamayacak. Ayrıca H D P terör örgütünün siyasi uzantısı olduğu için iki üç gün sonra ya da istemediği bir olay karşısında doğrudan başbakanın aleyhine vereceği bir gen soruyla hükümetin düşmesine yol açacak bir adım attığında A K P diye bir partinin kalmayacağını, dolayısıyla milletimizin çok ağır bir şekilde cezalandıracaklarını bildiği için H D P'ye yanaşmadılar. E peki C H P ile veya M H P ile koalisyon hükümet kurmak için de herhangi bir çaba sarf etmediler. İlk gün Sayın Davutoğlu'nun zoraki çıktığı balkon konuşmasındaki ifadesi şu: bu sonuçlar Türkiye'nin önünde iki yol olduğunu göstermektedir. Birisi azınlık hükümeti, diğeri erken seçim veya seçim hükümeti. Bunu herhangi bir havuz medyası bu tarihten sonra bir kez olsun tekrarladı mı? Tekrarlamadı. İşte onun üzerine Sayın Genel Başkanımızın tablonun bir koalisyon işaret ettiğini, bu koalisyonun da eğer samimiyseniz, adına çözüm süreci dediğiniz çözülme süreci olarak tanımladığımız yıkım projesinin doğruluğuna inanıyorsanız ortağınız belli. A K P, H D P buyurun, sayı yetiyor. Hayır, bundan çekiniyorsanız çözüm sürecine net tavır koymayan, meclis zemininde destek olabiliriz şeklindeki ifadelerle kısmen destek veren A K P, C H P koalisyonunda olabilir. Yetmiyorsa dört yüz milletvekili isteyen Sayın Cumhurbaşkanı buyur sana tablo, A K P, C H P ve H D P'nin toplamı dört yüzün üzerinde dört yüz yetmiş yapıyor.
Anayasayı istediğin gibi değiştirmek istiyorsan bu da bir alternatif. Ha bunlar olmuyorsa Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'yi hükümetsiz bırakmaz. Ama ola ki bu görüşmelerden de bir sonuç çıkmaz ise nihai karar aziz milletimizindir. O zaman erken seçim düşünülebilir. Hodri meydan erken seçim demiştir Sayın Genel Başkanımız. Ama havuz medyası bu ön taraftaki cümlelerin tamamını atıp sürekli Sayın Genel Başkanımızın erken seçim istediğini, koalisyona yanaşmadığını, A K P'nin siyasi sorumluları da algı yaratma projesi kapsamında buna destek vererek bugüne kadar getirmişlerdir. Ama ne zaman ki Sayın Genel Başkanımız on beş Ekim tarihinde birkaç televizyonun ortak yaptığı canlı yayında elindeki çantanın içerisinde dosyaları çıkarmış, olup bitenleri olabileceği, kendi e, cephesinden açıklanabileceği kadarıyla açıklamıştır. O günden bu yana P K K, A K P işbirliğinin ne kadar geçmişte önemli olduğunu gören A K P seçmeni, Adalet ve Kalkınma Partisi oy vermiş seçmenimiz gerçekten uyanmıştır. Sahada bizlere de, yani biz böyle olduğunu bilmiyorduk. Hep Devlet Bey'in hayır dediğini söylediler. Peki niye hayır dediniz diye sorduğunda açıkladığımız, e bunları hiç bize söylemediler diye söylemeye başlamış. Şimdi tutuşmuştur A K P'nin yöneticileri. Onun için olmayacak beyanları vermeye başlamışlardır. Bu Türkiye siyaseti açısından aslında üzücüdür. Türkiye yönetmekten sorumlu bir anlayışın doğru olmayan ifadelerle siyasi rakiplerine ithamlarda bulunması, siyasetin kalitesinin düşmesine ve aziz milletimizin siyasetçilerden uzaklaşmasına yol açmaktadır. Halbuki Türkiye'nin sorunlarını siyasetçiler çözecektir. Siyaset kurumlarını yıpratmanın A K P'ye faydası olmayabilir ama Türkiye'ye hiçbir faydası yok. A K P nasıl olsa ben gidiyorum, benden sonra tufan anlayışıyla bunları yapabilir. Ama bizim aynı düzeyde siyasetin kalitesini aşağı düşürmememiz lazım. Uyarıyoruz biz. Doğru söyle, aksi takdirde tutanakları açıklarız. Bu defa başka bir sıfatla anılmaya başlarsınız. Bu ülkenin başbakanını yapan, her ne kadar geçici seçim hükümetinin başbakanı da olsanız size yakışmaz diye uyarıyoruz. Maalesef operasyonlar artmıştır. Evet, P K K'nın Suruç'la başlayan süreçten sonra zayıflaması, buna karşılık Türk Silahlı Kuvvetlerine ve emniyet güçlerine operasyonların artırması doğal olarak emniyet güçlerimizin de bunların üzerine gitmesiyle operasyonu artırması gerekmektedir. Bunun sonuna kadar arkasındayız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin A K P yöneticilerine tek bir teklif olmuştur.
Terörü bitirmeden, terörün kökünü kazımadan, Türkiye'yi güvenli bir ülke haline getirmeden seçim laf etmeyiniz. Erken seçim, tekrar seçim demeyiniz. Geliniz Türkiye'yi bu durumdan kurtaralım. Hükümet kurmak istiyorsanız bu şartlarda dört ilkemiz bellidir. Bu ilkeler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasının teminatıdır. Parlamenter demokratik sistemin teminatıdır. Türkiye'nin huzurunun teminatıdır. Yolsuzluk ve rüşvet iddialarının üzerine gitmek hukukun teminatıdır. Anayasayı hiç kimsenin çiğnememesini bir ilke olarak ortaya koymak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğinin teminatıdır dedik. Ama Sayın Davutoğlu bunların dördüne de hayır dedi. Asıl hayırcı kendisidir. Ama bu eziklikten kurtulmak için, çünkü kendisinin bir iradesinin olmadığı ortadadır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nin görüşmelerine, o istikşafi görüşme dedikleri ilk başladıkları gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın televizyonlardaki yayınlanan röportajını unutmamak lazım. Türkiye'nin büyük projelerine, üçüncü köprüye, üçüncü havaalanına karşı çıkan bir partiyle ne koalisyon görüşmesi yapılıyor demedi mi bu? İlk gün daha. Bunları milletimiz unutmadı. Dolayısıyla bunun bir formalite görüşme olduğunu, kesinlikle Cumhurbaşkanı'nın koalisyon görüşmelerine izin vermediğini bizzat Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri bu millet duydu o gün. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi o zaman niye görüşüyorsunuz? Koalisyon kurmayacaksanız Cumhurbaşkanı'nın istemediği ortada. Kendisi ilk gün büyük projelere çıkan herhangi bir partiyle koalisyon falan kurulamaz diye açıklamada bulundu zaten. Ama otuz beş gün bu sürecin, kırk beş günlük anayasal sürecin otuz beş gününü bu tür oyalama taktikleriyle geçirdiler. Ondan sonra sıra Milliyetçi Hareket Partisi'ne geldi. iki buçuk saatlik görüşme sonucu olmayacağı ortaya çıktı. kırk birinci günden itibaren de kalan dört günlük sürede bir başka görevlendirmede Sayın Cumhurbaşkanı bulunmadı. Ben ilk gün Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisine yetki verilmediği halde Başbakanlığı Sayın Devlet Bahçeli'ye verebiliriz gibi söylemlerinin medyada haber yapılmasının ardından bir televizyon programında şunu iddia ettim. Benim bildiğim Sayın Cumhurbaşkanı Adalet ve Kalkınma Partisi dışında hiçbir yetkiliye hükümet kurma görevi vermez. Bu söylemler çok yanlıştır. Sayın Kılıçdaroğlu'na hükümet kurma görevi yeri verilir de bu teklifi yaparsa bir anlamı olur. Ama daha şimdi hükümet kurma görevi verilmeden böyle bir söylemde bulunmanın siyaseten doğru olmadığını söylemiştim ve iddiamda haklı çıktım. Ve Sayın Cumhurbaşkanı başka da kimseye bu görevlendirmeyi vermedi. Ondan sonra Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir seçim hükümeti kuruldu. Seçim hükümetine üye vermemekle yine Milliyetçi Hareket Partisi itham edildi. Milliyetçi Hareket Partisi ta baştan net tavrını koydu. Ben seçim hükümetine ve azınlık hükümetine yokum. Türkiye'nin şartları bunu kaldırmaz.
Gelin kalıcı hükümete varım dedi. Dolayısıyla anayasada yer alan yüz on altıncı maddedeki hüküm gereğince mecliste bulunan dört partinin ikisi daha önce tavırlarını kamuoyuyla paylaştığı için bu hükümete üye vermeyeceğini söyledi. H D P ile A K P üyelikleri paylaştılar. Sözde diğer partilerin kontenjanları bağımsızlar arasından atanan bakanlarla dolduruldu. Ama ne acıdır ki bağımsız dedikleri kişiler bir gün öncesine kadar A K P'nin üyesi, eski milletvekili, milletvekili adayı ya da bürokratı, müsteşarı idi. Sonra bağımsız bakan oldu. İşte bağımsız bakanlardan biri de çıktı. yüz on, yüz on, yüz iki vatandaş hayatını kaybettiği gün gülümseyerek istifa etmeyeceğini ya da sessiz kaldığını söyledi. Bugün de açıklama yapıyor. O bir diyor tavırdı diyor. Gülümseyerek diyor, gülüp geçtim diyor. Millet ağlarken gülenler aynı zihniyetler. Bunlar A K P'nin bürokratlarıydı. Şimdi bakanlar oldu. Sayın Başbakan da çıkıyor diyor ki bu hükümet diyor geçici seçim hükümeti, A K P hükümet değil. Hangisi A K P ile bağlantılı değil bu bakanların? Tamamı A K P'li. Onun için o kurtuluş değil. Dolayısıyla bu güvenlikleri sağlayıp Türkiye'yi güvenli bir ortamda seçime götürmek ve mutlaka bir Kasım seçimlerini gününde yapmak bu seçim hükümetinin birinci derece öncelikli görevidir. Aksi bir durum Türkiye'nin hiçbir şekilde lehine olacaktır. Sonuç çıkarmaz. Bu seçimi yapmak zorundayız.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi bir Kasım'a artık iki hafta kaldı.
Evet.
Sandık güvenliği ve seçim güvenliği konusunda endişeleriniz var mı ve M H P olarak bu konuda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Sandık güvenliği konusunda tabii ki Türkiye'mizin şu anda içinde bulunduğu durumu dikkat alırsak bazı bölgelerde sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi terör örgütü eylemlerini sürdürürken bazı seçim bölgelerinde vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin garantisini almadan erken seçim söylentileri Türk demokrasisine zehirdir. Seçime gidilmek, do- gidilmesi doğru değildir diye zamanında fikrini söylemiş ama bunlar dikkate alınmayıp seçim kararı alındıktan sonra Yüksek Seçim Kurulu da buna göre takvimi yayınladıktan sonra Türkiye'nin gerçeklerini bilerek seçim hazırlıklarını ve çalışmalarını sürdürmektedir. Bu nedenledir ki Milliyetçi Hareket Partisi az sayıda mitingle bu dönemi geçirmeyi uygun bulmuş. Daha çok televizyon programları ve vatandaşımıza tek tek ulaşma yöntemiyle görüşlerimizi aktarmayı daha doğru bulduk. Ee, Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da bazı illerde sandık güvenliğini sağlayamaması halinde hükümetin Bunun faturası çok ağır olacaktır. Onun için mutlaka orada güvenli bir seçim ortamını sağlama zorunluluğu vardır. Sandıkları bir yerden bir bölgede alıp da başka bir bölgeye taşımak, oradaki vatandaşı terör örgütünün elinde bırakmak demektir. Onun için Yüksek Seçim Kurulu orada bir doğru karar vermiştir. İlçe Seçim Kurulu'nun aldığı kararı e, tanımayarak ya da reddederek her sandık o mahalledeki bölgesinde kurulmalıdır şeklinde kararını açıklayarak doğru yapmıştır. Ama ne acıdır ki yine bazı yerlerdeki ilçe seçim kurulları A K P'nin zorlamasıyla Yüksek Seçim Kurulu'nda kararını tanımayarak yeniden sandık taşıma kararı alma yönünde e, davranış sergilemeye başlamışlar. Bu tehlikedir. Bunu yapmaması lazım. Oradaki ilçe seçim kurullarında yedi kişilik kurulun dört tanesi A K P'nin e, temsilcisi ve oradaki memurlardan oluşuyor demek, oradaki çıkan her kararın sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Yani ilçe seçim kurulu Yüksek Seçim Kurulu'na bağlıdır. En üst kurul olan ve mahkeme kararı olarak itirazı bulunmayan bir mercinin kararına rağmen orada haddini aşarak yeniden karar alıp bölgeyi karıştırmak istiyorsa buna hükümetin dur demesi lazım. İlçe seçim kurulları yedişer kişilik kurullardan oluşuyor. Siyasi parti temsilcileri ve iki ya da üç, iki memur, bir de hakimden oluşuyor. E şimdi iki memur A K P'nin zoruyla o ne isterse onu söylemek zorunda. E bir de A K P temsilcisi üç. Seçim kurulu hakim de mecburiyetten hükümete karşı karar almama adına dört zaten garanti. E geriye kalan da üç diğer siyasi partinin hayır demesi sonucu değiştirmiyor. Onun için bu kararlar hukuki değil, siyasi olmaya başladı. O nedenle hükümet bu tür kararlardan fayda bekleme yerine oradaki güvenliği sağlayarak vatandaşımızın güvenle oy kullanmasını temin etmek zorundadır. Bu konudaki endişelerimizi zaman zaman paylaştık ama milletimizin ferasetinin her şeyi yeneceğine inanıyoruz. O bölgedeki vatandaşlarımız da gidecekler, oylarını kullanacaklar, oylarına sahip çıkacaklar. Her sandıktan birkaç oy çalma projesi artık çöpe atılacak. A K P'nin bugüne kadar uyguladığı gelmeyenlerin yerine oy kullandırma, oyların iptali konusunda oradaki sandık görevlilerinin önceden eğitilip bazı hazırlıklarla önceden mühür basılmış oy pusulalarının vatandaşlara verilip diğerini getirmesi halinde boşunu getirdiğinde para verilmesi ve benzeri gibi çağ dışı demokrasiyle, hukukla hiçbir ilişkisi olmayan uygulamalar karşısında vatandaşımızın uyanık olması gerektiğini düşünüyoruz. Sandık görevlilerinin mutlaka her pusulayı önce temiz mi arkasıyla önüyle kontrol etmesi gerektiğini düşünüyoruz. A K P'nin ampulünün, ampulünün tam göbeğine evet mührünü basıp da bunu önceden dağıtıp buyur bunu at ötekini getir ya da var olan pusulayı A K P'nin hanesine evet basılması halinde geçerli kılacak bir zemini asla yaratmamaları lazım. Dikkatli olunması gerekiyor. Ben inanıyorum bu seçimler Türkiye'de demokrasinin güçleneceği, hukukun temin edileceği, özellikle de Milliyetçi Hareket Partisi'nin her şeyden önemli gördüğü vatandaşın mal ve can güvenliğinin sağlanacağı güvenli bir ülkenin başlangıcı olacaktır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuda kararlı olduğumuzu milletimizle paylaşıyoruz. Terörü sadece ve sadece Milliyetçi Hareket Partisi bitirir.
Nasıl peki? Yani burada bir birkaç cümleyle aslında e, söylediniz ama belki altını çizmekte fayda var.
Topyekün terörle mücadele stratejisini ortaya koyacak. Bugün Bakanlar Kurulu kararıyla A B D ve diğer müttefiklerin uçaklarına IŞİD'e karşı mücadele için açılan Türkiye'deki üslerin niçin P K K'ya, P Y D'ye veya onunla bağlantılı terör örgütlerine karşı kullanım izni verilmediğini sorgulayacağız. Şimdi IŞİD'e karşı mücadele için Amerika ve diğer güçlerin uçaklarının e, kullanabileceği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üsleri niçin P K K için kullanılmayacak? Bu yetkiyi verirken Bakanlar Kurulu neden tüm terör örgütlerine karşı demiyor? O zaman P K K, P Y D ve benzeri diğer bugüne kadar milletimizin evlatlarını şehit eden, gazi bırakan örgütlerin bir şekilde dolaylı desteklendiği ortaya çıkıyor. Milliyetçi Hareket Partisi topyekün terörle mücadele stratejisi ve yöntemini benimsemiştir. Hangi örgüt olursa olsun, adı ne olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, yetmiş sekiz milyon vatandaşımızın herhangi birinin mal ve can güvenliğini tehdit eden her türlü eylem aynı derecede karşılık bulacaktır. Ayrıca o bölgede sosyal ve kültürel eksiklikler varsa bununla ilgili bireysel her türlü hakkın da verilmesi kaydıyla terörle mücadele yöntemi mutlaka uygulamaya konacaktır. Çözüm süreci, başka süreç, kardeşlik projesi, açılım projesi, demokratik açılım, bunların hepsi birer masaldır Milliyetçi Hareket Partisi'nden. Bunların tamamı rafa kaldırılacak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın buzdolabına koyduğu çözüm sürecinde buzdolabının fişi hemen çekilecek ve orada o proje kokmaya bırakılacak. Donmaya değil. Şu anda dondurup yarın indirdiğiniz zaman ne yapacaksınız kardeşim? Bugüne kadar verdiğiniz tavizler devam edecek. A K P zihniyetiyle Türkiye bugüne geldikten sonra, bundan sonra iyi mi olacak? yedi Haziran'dan bugüne hangi gösterge iyileşmiştir? Özellikle milletimizin bunu bize sorduğu için soruyorum. Buradan da açıklıyorum. Hiçbir gösterge, ne ekonomik, ne sosyal, ne siyasal, Hiçbir gösterge iyiye gitmemiştir. Ama Sayın Davutoğlu çıkıyor, patlamadan sonra oylarımız arttı diye gülerek haber yapıyor. Bir ülkenin başbakanı ağlayacağı yerde gülüyorsa Türkiye bitmiş demektir. Onun için bu zihniyetin derhal demokratik usullerle görevden alınıp yerine milletinin geleceğini düşünen, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını her şeyden daha önemli gören, önce ülkem ve milletim diyen vatan evlatlarının birlikte olduğu bir yönetim anlayışına Türkiye acilen ihtiyaç duymaktadır. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz. Biz seçim beyannamelerimizde kesin yazdık. Ön sözünde Sayın Genel Başkanımız bir Kasım çözülme sürecine son darbe olacaktır demiştir. Bitmiştir. Çözüm süreci rafa kaldırılacak. Bununla ilgili hiçbir konu Türkiye'nin gündemine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine herhangi bir ad altında getirilmeden doğrudan topyekün terörle mücadele ve asayişin tesisi projeleri ortaya konacaktır. Özellikle asayişlerin önlenmesi amacıyla kent timleri oluşturulacak. Vatandaşla terör örgütü üyesi ya da ona yatık, yataklık yapan terör sempatizanı ayrılacak. Şimdi oradaki en büyük tehlike odur. A K P hükümeti orayı topyekün P K K'nın temsilcisi, H D P'li ya da kendine düşman ilan etmiştir. Ne zaman? yedi Haziran'dan sonra. Peki aynı vatandaş yedi Haziran seçimlerinden önce bir ilde size dört milletvekili varsa ikisini H D P'liye bağımsız olarak veriyordu, ikisini size veriyordu. O zaman sizin vatandaşınız idi de yedi Haziran'dan sonra mı bunlar hepsi düşman oldu? Bunu sormayacak mıyız? Vatandaşı, normal vatandaşı siz terör örgütünün kucağına iterseniz o zaman burada sorumluluk başta hükümetindir. Bunu, bunu mutlaka önleyeceğiz. Çözüm süreci rezaletini tamamen bitireceğiz. Bölücü terörün tüm unsurlarıyla kökünden kazınacağı teminatını veriyoruz. Terörle mücadelede vatandaşla terörist birbirinden ayrılacak. Vatandaşlarımız bölücü örgütün tasallutundan mutlaka kurtarılacaktır. Yani orada devletin gücü hissettirilip vatandaşın başına herhangi bir şey geldiğinde devlet orada olacak. Şu anda devlet yok. Şimdi siz sandığı aldınız, kaçırdınız. A K P zihniyeti olarak. İlçe Seçim Kurulu'nun kararına uyarak vatandaşın oy kullanacağı mahalledeki sandığı aldınız, başka bir sandığı mahalleye götürdünüz. E peki vatandaşı nasıl getireceksiniz? Vatandaş terör örgütünün oradaki tehdidinden kurtularak, size güvenerek nasıl orada kullanacağı oyu gelip de sizin taşıdığınız yerde kullanacak? Bunun bir pratikte anlamı var mı? Dolayısıyla bu demokratik olarak kabul edilemeyecek bir şey. Vatandaşın ayağına götürmek zorundasınız. O güvenliği orada sağlarsanız demokrasi güçlenir.
Bu da önemli bir vurgu.
Elbette.
Ee, tabii süremizin de sonuna geldik. Biz katkılarınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Çözüm sürecinin çerçeve kanunu kesinlikle yürürlükten kaldıracağız.
Ha, buyurun.
Çünkü mecliste Milliyetçi Hareket Partisi'nin itirazına rağmen diğer üç partinin onayıyla geçmişti. Burada altını çizerek söylüyorum. H D P, A K P, C H P bu kanuna evet dediler.
Ve biz bunu kaldıracağız diyorsunuz.
Sadece Milliyetçi Hareket Partisi evet. Biz kaldıracağız.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkınız için.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, günceli bugün de noktaladık. Bize güncel et kanal B nokta com nokta tr ve Twitter nokta com güncel kanal B adreslerinden ulaşabilirsiniz. Yarın saat on altıda yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.